Alacağız.
Alırız da yani. Alacağız belki de yok.
Haydi bakalım, aldık videoyu.
Belkilerle yaşanmıyor.
Hadi bismillah. Kardeşim eskilerde
Uzun açık.
Abi bunlara B oynayacağız B.
Evet. Yedi uzun. Allah Allah.
Ölmüyor ya. Orta canı bir. Bununla da
Mermiler gitmiyor ki.
Ayağıma da bomba atmazsın ya. Uzun. Uzun barda.
Tam kafadan.
Helal. Birinin canı az zaten abi. Alırsınız. B girin bence.
Ev.
Gir abi.
O da orada. Sağda.
Helal be.
İki kişi.
Evet.
Hı.
Kaskta hasar yok, eritmiyor.
Gaddarlar versus FirstJustice miydi? F J tam hatırlamıyorum ama galiba FirstJustice. Gir abi B çöpten girin.
Uzun uzun. Canı az.
Tam kafadan.
Yanlışlıkla bombaya oturdum ya. B plant var.
İki kişi.
İkisi de B. Biri çöp, biri bilen.
Oğlum <laughs> on canım var lan.
Fazla bile abi. Alırsın.
Bir mermi.
Çok güzel.
Kötü oturdum bombaya ya.
Balkon bir.
Arkanda Jesse.
Ya of.
Abi arka açık. Öldü. Çöp var. Tamam. Son iki.
Biri uzun tarafındaydı.
Kurulum.
Abi nasıl daha adam mı gördüm, adam H S attı ya.
Kurulum ve ev. Kurulum kaldı.
Abi o nasıl H S atmak?
Buraya. Aynı. Oha.
Bomba kuruldu.
Girdi.
Ne?
Adam tek mermi atıyor. Beni yemedim daha gördü H S. Yani daha ne ara çevirdin silahı?
Bomba imha edildi.
Eğimi, eğimi bende değil abi. Altta ayağı ayarlı.
Değil mi? Diyorsun silahı ne ara çevirdin?
Görev başarısız.
Bana da aynı şekilde vurdu. İki kere ama.
Aha.
Uzun gitmeyeceğim. Orada yapıyor.
Çöp bir daha var. Ve çöp. Eve girdi. Evde önünde.
Gir abi gir.
Durun.
Uzun uzun uzun. Abi eğilmişim amına koyayım. Kamyon
A'ya
Uzun mu?
üstü.
A'ya dön. A'ya dön.
Uzun uzun.
Ha.
Mu dönelim?
Tank.
A'ya dön. A dön.
Tamam. Dönüyorum abi. Helal.
Gel.
Eyvallah. Şu hıbar çok güzel bir meret be.
Görev başarılı.
Duvar makroyla fena.
Abi makromu fena yaptım ya. Sekmeye sıfır ya.
Balkon.
Hallediyorum.
Lan çöp açılmış.
Arka açık. Geliyor.
Arka bizim basta geldi.
Arka açık bir geldi.
Bizim basta geldi.
Helal. Helal. İki.
Ah be.
Bizim, bizim arka.
Bizim base.
Bende mi lak var, herkeste mi var?
Bende de var.
Peki. Sende de var abi.
Bir sıkıntı var.
Bası kalma. A oynasanıza.
Açıldı. Kısa açıldı. Geri döndü ama galiba.
Bu adam direkt tekleyip kaçıyor ya sürekli.
Kask koruması.
Orta iki.
Arka bir. Helal. Balkon geldim ben. Ver.
Geldi arka.
Bak eritecek mi bak.
Gel. dört iki. Hadi gençler.
Hadi dönelim.
Sinirleştirmeyin beni.
Hadi dönelim.
Görev başarısız.
Ya bekleyin, açılanları birikindirelim, öyle gidelim.
Mami sen bu değilsin. Hadi aslanım.
Tamam abi. Kız yedim ya.
Balkon bir.
Açıldı mı?
Aynen.
Uzun da var, dikkat edin.
Bakalım ne yapacak abi.
Orta vardı bir.
Arka bir. Balkon bir.
Gelmiyor uzundaki.
Ayçi var. Öldü.
Oynayın aya.
Nereden oynuyor? Kuruyorum.
Canı bir. Evde canı bir.
Bomba kuruldu.
Evde evde halim.
Dayanın.
Kapan, A'ya kapan, A'ya kapan.
Ev alt indi geliyor.
Geldim Mami.
Tam kafadan. İki kişi.
Abi bana niye vuruyorsun ya? Ben adamı görmüyorum, sizden o beni görüyor.
Hadi bir iki indirip öyle gidelim. Sakin sakin.
Helalsin Mevlüt abi.
Orta bir aldım.
Mübarek. Mübarek arka gel. Mübarek basa gel. Mübarek basa gel.
Benim bile çıkıyor.
Al bunu. Onu al.
Orta var.
Helalsin.
B çöp.
A önü var bir.
Hep var.
Plant A plant'te. Sakin. Sakin.
Sessiz.
Plant'te miydi abi?
Tam plant vurdu beni.
A mı?
Evet.
Dönelim ya B'ye.
Bomba kuruldu.
Arkadayım.
Ön geldi abi.
Geldi aynı.
Gösterme. Kapıda. Yuh, nereden gördü ya?
O yola kankam.
Hiç çıkma.
Yapamaz galiba.
Helal. Helal helal.
Yok yok.
Tamam.
Nasıl abi?
Bomba patladı.
Bak beni vuruşunu izlersiniz.
Görev başarılı.
Hadi sonra alıp bitiriyoruz.
Hadi be son el.
Hataya yer yok gençler.
Bu sefer uzun açılmamış gibi. Bakayım yine de. Yok, uzun açılmamış.
Oturdu orta. Orta iyi oturdu. Şu ortaya balkondan bomba atmayı biliyorsunuz mu?
A, A, A çöp oturdu.
Canı bir orta.
A iki ya, A iki.
Orta bir. Atladı beş orta.
Oturdu bombaya. Orta bir daha oturdu bombaya.
Arka açık.
İki kişi. Üç kişi.
Helal. Bir kişi.
Son.
Orta olabilir
Bekle, bekle, bekle,
Çöpte.
ya da B çöp.
bekle, bekle. Dur bir dakika.
Ev.
Çöpten açılıyor abi. Evde hayır evde.
Onu, onun,
kırk ev kırk ev.
o muhtemelen bombama oturdu, canı az. Bu arada benim canım yirmi üç ha.
Benim de yüz on dokuz.
Can sen de Mevlüt abi.
Kaç?
yüz on dokuz.
Tamam Mevlüt abi. yüz yirmi canı var.
Süre yok abi.
Kurun abi kurun abi kur abi kur.
Helal.
Helal.
Evet.
Helalsin.
Helalsiniz.
Güzel dönüş oldu backup'lar çok oldu.
Kırmızı takım kazandı.
Wow, güzel döndük ha.
<laughs> Bir T D yap.
Aynen. İyi döndü ya maç. Güzel, zevkli bir maç oldu. Gaddarlar versus First Justice klan maçı böyle oldu arkadaşlar.
You love me, I want you baby.
İyi döndük. İzlediğiniz için teşekkürler.